Doğaya olan sevgini mi göster? Boyamaktan şimdi ne yapıyorsun? Söyle bakayım, ne yapıyorsun? Tamam, sen ne yapıyorsun amca? Polis mi? Asker mi burada? Ne yani?
Evet, bak bakalım abla nasıl.
Uzayda olan bir çocuk. Gitmek ister misin uzaya? He? İlgi duyuyor musun uzaya? Uzaya gidecek ha? Merak ediyor musun? Görmek ister misin uzayı? Korkmaz mısın uzaya çıkıp? He? Bence de niye korkacaksın? Uzaya gidenler var değil mi? Sen de gidebilirsin yani. Korkacaksın değil mi? Ya boyaları düşünmüş müsün? Aa, kardeşin mi onlar? Resme merakın var herhalde. He, kaç? He? Nerede sizin ev? Bilmiyor musun nerede oturduğumuzu? Mahallenin adını bilmiyor musun? Hangi ilçede oturuyorsunuz? Gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin. Bak bu etkinliğin adı ne etkinliği? Kolay gelsin, merhabalar. Nasılsınız? Merhaba başkanım.
Ya fırçaları aldım.
Yüzme biliyor musun? Yüzme kursuna falan gittin mi daha önce? Tamam, yüzme biliyorsun.
Hala da gidiyorum.
Gidiyor musun? Evet. Sen deniz kızı olabilirsin o zaman.
Biz de gelelim mi? Girelim başkanım.
Kendi mahallesi. Kendi mahallesi ya.
Nasıl gidiyor? Uçmuşum bu sene yalnız. Harikasın. Vallahi. Geçen yıl ilkini düzenlediğimiz grafiti şenliğinin bu yıl ikincisini düzenliyoruz. Ortam aslında her şeyi anlatıyor. Ee, gerek bu işin profesyonellerinin gerekse de halkımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın katılımı çok iyi. yediden yetmiş yediye tabiri yerindeyse herkes burada. Mihraplı Parkı'nda ve herkes gönüllerince çiziyor ve boyuyor. Geçen sene ilkini yaptığımız şenliğimiz e, bu yıl da çok güzel ilgi alaka topladı. E, ve tekrar için de çok fazla geri dönüş aldık açıkçası geçen yıldan itibaren. İşte bu sebeple grafitinin kontrollü ve teşvik edici bir şekilde şehrimize katkı sağlaması için bugün bu etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. İzmir'den, İstanbul'dan, hatta Mardin'den, farklı farklı şehirlerden katılımcılarımız var. Binlerce insanın ziyaret ettiği, amatör, profesyonel fark etmez, hayata renk katmak adına bir gayret içerisinde olduğu bir ortamı burada yaşıyoruz. Ee, sanatçılarımız tabii taşınabilir panolar üzerine grafitini yapıyorlar ve bu, biz bu panoları Bursa'mızın belirli ana caddelerinde, özellikle sergilenmeye değer bulduklarımızı ana caddelerinde, bulvarlarında sergilemiş olacağız. Organizasyonda kullanılan sprey, boya, kalem, boyama malzemeleri tamamı Büyükşehir Belediyesi tarafından temin ediliyor. Ayrıca gün boyu katılımcılara çay, kahve ve benzeri ikramlarda bulunuyoruz ve on-, akşam on sekize kadar da etkinliğimiz devam edecek. Ben yurt içinden ve yurt dışından etkinliğimize katılan, ilgi gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. E, grafiti e, etkinliği, aktivitesi bir kar topu misali büyüyerek yoluna devam ediyor. Herkese saygılar sunuyorum.
Just like the song when you're eighteen with a bullet, got my finger on the trigger. I'm not afraid to pull it. If it gets out of hand, I'm
Aa, merhabalar. Aa, biz Endonezya'dan geldik. Biz burada aa, öğrenci olarak aa, evet aa, geliyor, geliyoruz. Aa, bu şenlik için biz evet katkı bulmak için aa, bunu aa, katılmak istiyoruz. Bir de aa, mezun olup böyle bir etkinlik çok güzel bir şey. O yüzden bir hatır, hatırlamak için böyle bir şenlik katıldık. Ondan sonra bir katkı bulmak için böyle geliyoruz.
Merhabalar, ismim Birol Tarak. İstanbul'dan geldim, katıldım. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik yaptığı için. Arkadaşlarımla beraber eğlendik gerçekten. Ben de böyle bir çalışma bıraktım Bursa'ya. Bizden hatıra olsun.
Merhaba, benim ismim Erkan, soy ismim Çalı. Bursa'da yaşıyorum. Ee, şehrimizin, yani belediyemizin düzenlemiş olduğu ikinci Grafiti Festivali'ne katılmaktan çok mutluluk duyuyorum. Birinci festivale de katılım sağladım. Hani ikinci festivale de katılım sağlamak nasip oldu. Çok hoşuma gitti. Hani böyle şeylerin olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Gençler adına, e, halkımız adına. Hani gerçekten çok mutluyum yani. Çok teşekkür ediyorum.
Etkinliğe İzmir'den katılıyorum. Ee, ismim İlksen. Belediyeye çok teşekkür ederim. Ee, bu etkinliği, bu festivali e, düzenlediği için her şey mükemmel gidiyor. Her şey çok güzel, olanaklar çok güzel. Ee, keyif alıyorum. Ee, şöyle bir e, eser e, çiziyorum. Ee, küçüklüğümden beridir uğraşıyorum. Ee, resimle resim yapmayı çok seviyorum.